Ve fuarın ilk günü HONOR standındayız. Biliyorsunuz dün lansmandan önce Yıldıray bir şekilde telefonu, hangi telefonu? Magic altı Pro'yu eline geçirip bir tane video çekti. Videoyu izledim, mükemmel olmuş. Ama benim de bu cihazla ilgili bir şeyler söylemem gerekiyor. Buradaki arkadaşlardan rica ettik, bir tanesini alarmdan çıkartıp bize verdi. Hepsi şöyle alarmlıyken. Şimdi söylemem gereken şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Geçen yılki M W C'ye geriye dönelim. Yani nedir o? HONOR Magic beş Pro'nun çıktığı güne geriye dönelim ve burada olalım yine. M W C'de olalım. Ne olmuştu? HONOR bir anda iki tane ödül alarak, DxOMark'tan iki tane ödül alarak fuarda en çok konuşulan marka olmuştu. Bu yıl ne oldu? Fuar başlamadan bir gün önce HONOR bu sefer bu telefonla Magic altı Pro ile beş ödül birden aldı DxOMark'tan. Lansmanı izledim. Lansmanda tabii ki ürünü deneyimleme şansım olmadı. Bugün geldikten sonra burada standta bir iki kere kurcaladım. İşte bir süredir de bu e, alarm olmayan telefon elimizde. Şimdi bana şöyle bir şey geliyor. Hani Honor'la Huawei'yi çok yan yana anıyorum ya, özellikle ben. HONOR oradan uzaklaşıyor. Benim tahmin ettiğimden daha hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Ve aldığı bu ödüllerle fuardaki metrekare alanını büyüterek filan aslında dünya cep telefonu sektöründe kendini gerçekten bağımsız bir marka gibi konumlandırıyor. Bu telefonun HONOR Magic altı Pro'nun en büyük özelliği ise bence şu arkadaşlar. Şimdi Apple on beşi ailesine ya da Samsung'un Galaxy S yirmi dört ailesine baktığımız zaman S yirmi üç ile ya da on dört ile, iPhone on dört ile çok büyük farklar görmüyoruz arada. Bunda ise gerçekten çok çok büyük farklar var. Yani mesela tasarımsal olarak baktığımızda neydi bu arkası? Falcon Design'dı. Şöyle açık renkli de gösterirsem daha net görecek. Bu kesme metal hissi bana soracak olursanız çok çok önemli ve telefona çok daha güzel bir şey katıyor, albeni katıyor. Şunu bırakayım kırmadan çünkü düşüreceğim diye çok korkuyorum. Burada ise telefonun ön yüzünde aslında çok değişmemiş gibi görünen bir tasarım olsa da daha bakarken insanın gözlerini daha çok rahatlatan bir ekrandan bahsediyoruz bence. Ve en önemli olan şey şu ki bu gerçekten bu yılın fuardaki en önemli cihazlarından bir tanesi haline geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bana, Ersin sen Xiaomi'nin e, Ultra'sını o kadar övdün, ne oldu da böyle bir şey var? Xiaomi'nin yarışa başladığı yerle, daha doğrusu bugünkü noktasıyla Honor'ın geldiği bugünkü nokta aynı değil arkadaşlar. Xiaomi yıllardan beri sektörün büyüklerine kafa tutarken HONOR aslında bakacak olursak bu üst pozisyonu, amiral gemisi segmentine yeni gelen bir marka ve yeni gelen bir marka için aldığı bu yol bence kayda değer bir yol, önemli bir yol. Ortaya çıkan ürünün kalitesine baktığımız zamansa, hani anlamda bakıyoruz bu kaliteye, malzeme kalitesi olarak baktığımız zamansa o yetişmeye çalışılan büyük markalardan hiçbir farkı olmadığıyla çıkıyor karşımıza ve ben bu gelişime gerçekten çok değer veriyorum. Şimdi neye bakacağız bundan sonra? Huawei mi HONOR mı? Ayrı ayrı markalar mı değil mi? Ona bakacağım aslında gelecekte. Ve buradan fuardan dönerken sanki Honor'ın gerçekten farklı bir marka olduğuna biraz daha ikna olmuş olarak döneceğim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın.